Sevgili takipçilerim, kıymetli dostlar, hepsinden var YouTube kanalına hoş geldiniz. Şimdi bugün neredeyiz? Bugün Ciğerci Guli'deyiz. Sağ olsun iki hafta önceki yüklemiş olduğum videomda Bayram kardeşimiz bana dedi ki abi Mersin'de Ciğerci Guli var, gidip orayı çeker misin? Ben de merak ettim ve çıktım Ciğerci Guli'ye geldim. Şimdi harika bir mekan. Böyle arkamdan geçen Ciğerci Guli ve oğlu Ahmet abimizin işlettiği bir işletme burası. Sizlerin de böyle bana tavsiye edeceği, çekmemi istediğiniz mekanlar varsa yoruma yazın. Ondan sonra gidip oraları çekelim. Şimdi buyurun efendim, bu harika videonun tadını çıkartın. Buyurun. Ahmet Ustam kolay gelsin.
Sağ ol abim, hoş geldiniz.
Hayırlı işlerin olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun. Size de kolay gelsin.
Abi ne teşekkür ederiz. Ne hazırlıyorsunuz burada?
Şu an ciğer, yürek. Abi şu an yüreği çekiyorum. Az pişmiş müşterinin isteğine göre.
Hmm.
Şu an ciğer çekiyorum. Orta pişmiş. Yine müşterinin isteğine göre.
Sen de şimdi burada neler var abi?
Bazı abi ciğer, yürek, isteğe göre dalak, koç yumurtası, böbrek, domatesli kebap, Urfa kebap, patlıcan kebabı şöyle var.
Bütün
Şuradan göstereyim. Şöyle hazır terlemede.
Oo, ha bu terlemede.
Bu terlemede.
Vay. Saat kaçta başlıyorsun abi bunu yapmaya?
Saat on birde başlıyorum. Kapatana kadar var.
Kaçla kaç arası hizmet veriyorsun Ahmet abi?
Sabah yedi, akşam sekiz.
Sabah yedi, akşam sekiz. Peki şimdi Ahmet abi sen burada böyle Mersin'e özel lavaş ekmekte bunları sarıyorsun.
Sarıyorum böyle şişle kızartıyorum.
Sonra şişleyip kızartıyorsun.
O da isteğe göre tabii. Çok ya kızarsın isteyen var, hiç kızarmasın isteyen var.
Hmm. Sen, ama ayrıca pideye de yapıyorsun, doğru mu?
O isteğe göre. Pide, Adana pidesine de yapıyoruz.
Şimdi abi ne eti kullanıyorsun burada?
Kuzu eti.
Kuzu
Kıymada kuzu kaburga, ciğer belli zaten, kuzu, yürek.
şeyde, patlıcan kebabında.
Abi hepsi, hepsi, hepsi kuzu.
Peki sekten mi alıyorsun yoksa şey mi?
Farklı bir şey yok.
Hani bir belirli bir kasabın var.
Belli bir kasabım var. Kendi akrabamız ondan al.
Oradan ihtiyacın ölçüsünde alıyorsun.
Aynen. Kendi istediğimiz yerden, istediğimiz taraftan sağ olsun dayımız olur, idare eder bizi.
Kaç yıldır bu işte uğraşıyorsun abi?
Valla otuz yedi yaşındayım, yirmi yıldır bu işin içindeyim en az.
on yedi yaşında liseyi bıraktın, buraya mı geldin abi?
Yani, aynen bitirdim, askerliği bitirdim, buraya girdim. Babanın elini aldık.
Heh, şimdi onu diyeceğim. Burası neresi abi?
Ciğerci Guli.
Niye Guli abi? Ne demek Guli?
Guli baba ismi.
Ne, yani memleketten mi?
Memleketten gelen.
Nereli?
Daha Urfa Suruç.
Urfa Suruçlu.
Evet.
Hmm. Bir manası var mı? Hiç araştırdın mı Ahmet abi?
Yok, hiç peşine düşmedim abi.
Hiç peşine düşmedin.
Çok olduğu için.
Aa, ha, Guli ismi çok fazla Urfa'da.
Guli ismi doğu tarafında çok olur.
Anladım. Peki abi burayı bize bir tarif edebilir misin? Burası neresi?
Abi Gökçay İş Merkezi, yani eski Çiçek Pasajı.
Tamam.
Oranın kırk sekiz numarası. Merkez kapalı otopark var.
Onun orada.
O, oralarda.
Dükkanında gayet güzel. İçerisi serin. Klima çalışıyor.
Klimalı.
Hatta sana böyle aynen öyle.
Aile, aile de gelebilir rahatlıkla. Hı hı.
Böyle Ünye'den bile gelen varmış sana.
Urfa kebabı.
Bol kuyruk yağlı.
Evet, şu da Adana kebabı. Aynen aynen aynen. Böyle.
Ha, farkla, şimdi bana hemen farklarını söyle abi burada sıcağı sıcağı.
Adana, Urfa. Biber var içinde, sade et, tuzdan başka bir şey yok.
Değil mi?
Kapya biber giriyor.
Kapya, ha, kırmızı kapya biber girdin.
Kırmızı kapya biber, evet.
Toz biber değil.
Yok.
Şimdi es, es, esas adam esas adam da burada.
Bazı soğan, soğan muan yok içinde.
Ustam size de kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Babasısınız Ahmet Bey'in.
Evet, ben babasıyım.
Yani Guli siz mi oluyorsunuz?
Evet, biri benim.
Maşallah, Allah esirgesin.
Allah, Allah razı olsun.
Şimdi babadan oğula geçmiş.
Oğula devrediyorum tabii.
Ee, Ahmet abi senin var mı?
Yok abi, bende üç tane kız var.
Ey maşallah.
Eyvallah abi, sağ olasın.
O zaman eniştelere vereceğim bu şartlarda, öyle mi görünüyor?
Kısmet bakalım, hayırlısı.
<laughs> Tabii Allah bereketini bol eylesin abim.
Amin abi, sağ olasın.
Şimdi ne hazırlıyorsun abi?
Şu an Urfa kebabı müşteri.
Urfa kebabı müşteriye.
Evet, onun da reklamını yapalım bari, zakka giyin. <laughs> Zakka ayakkabı, soğansız acılı.
Aa, soğansız acılı.
Evet.
Abi o zaman ben şöyle bir şey isteyebilir miyim senden?
Evet.
Ee, bana ne hazırlayacaksın? Dün aslında ben patlıcan kebabını yedim. Çok beğendim.
Yedi. Bugün de yine istersen Urfa kebabı, Adana kebabı, yürek, ciğer şöyle göstereyim abi. Onları da gö- çekmiş olursun.
Şöyle dolabım burada, malzemeler burada.
Şöyle.
Bunlar yüreğin.
Yürek, ciğer.
Oo. Abi yedi şey e, hangi saatler arasında hizmet veriyordun?
yedi sekiz. Sabah yedi, akşam sekiz.
Sabah yedi, akşam sekiz.
Evet.
Sürekli bulunuyor mu bu sakatatlar sende?
Kuşbaşı.
Sahada sürekli bulunmaz.
Oo, kuşbaşı ne? Kaburga mı, sırt mı?
Kuşbaşı kuzu abi, kuzu kuzu şöyle doğranmamış var, onu gösterebilirim size.
Biftek biftek.
Yumuşak.
Biftekten mi yapıyorsun?
Hı hı.
Vallahi senin bura cephanelik gibi ha maşallah.
O bonfile, o bonfile, o
Yani en, en yumuşak yerlerini yapıyoruz abi.
Aa, senin cephanelik bayağı başarılı. Abi ben ne istiyorum biliyor musun?
Evet abi.
Şimdi ee, dün ben şeyi çok beğendim. Patlıcan kebabını çok beğendim.
Patlıcan kebabı.
Ben patlıcan kebabı istiyorum.
Aynen devam. Tamam.
Aynen öyle.
Soğansız.
Az bir şey soğan olabilir.
Az soğanlı.
Daha doğrusu şöyle standardını istiyorum abi.
Standart.
Müşterine ne veriyorsan o.
Tamam.
Ekmeğim az olsun yeterli.
Aynen abi. Şöyle bir buçuk lavaş yapmıştım dün.
Evet, o aynısı olabilir.
Aynen. Bir buçuk lavaş.
Aynısı olabilir. Bu ekmek sana özel herhalde.
Yok, lokantaların genelinde bundan veriyorlar.
Hmm. Şimdi Ahmet abi,
Evet abi.
e, baba mesleğini aldım diyorsun.
Aldım.
Şimdi insanlar seni neden tercih etmeli abi?
Abi mümkün olduğunca eti zaten gördünüz. Malzemeyi de en kalitesini almaya çalışıyorum. Bakın domates bile standart. Biberlere bakın, hepsi standart. En iyisini seçmeye çalışıyorum.
Evet, buraya asmışsın.
Ve temiz yani, kendimiz yiyoruz zaten. Kendimiz yiyormuş gibi yapıyoruz müşterilere.
Dün öğlen ne yedin Ahmet abi?
Dün öğlen, abi ben şöyle açık konuşayım. Dolapta fazla ne varsa onu yiyorum.
Yani illa özellikle.
E, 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 anladım.
Ha, özellikle şunu yiyeyim şunu yiyeyim yok. Fazlam ne varsa onu yerim.
Yani yine kendinin yapmış olduğun işte kebaptan birini tercih ettin, yedin.
Aynen. Evet. Evet.
Peki şimdi e, Guli amcam, sen kaç yıldır bu iştesin abi?
Ben yetmiş ikiden beri buradayım.
yetmiş ikiden beri buradasın.
Yok, bu işin içindeyim. Bu işin içinde yetmiş.
Ha, bu işin içindesiniz.
doksan sekizden beri de aynı yerde, aynı mekanda.
Anladım. doksan sekizden beri mekan aynı, adres belli e, ama
Evet. yetmiş ikiden beri işin içinde baba.
yetmiş ikiden beri işin içinde. Urfa'da mıydı daha önce?
Urfa Suruç'ta ciğercilik yapıyorduk. O zamanlar da yapıyordum ben bu işi.
Oo. Vallahi eline koluna sağlık. Bu arada kızlarımızı da Allah bağışlasın abi. Az önce söylemeyi unuttum.
Allah razı olsun. Ellerin, ellerinizden öper.
Bende de üç tane oğlan var abi, ellerinden öper.
Maşallah maşallah. Maşallah.
O, o, onlar da keşke böyle bir baba mesleği edinseler diyeceğim ama.
Nane istiyor musun abi?
<laughs> Evet evet, nane de istiyorum.
Dün nane istemiştin. Hı hı.
Şimdi bu standart.
Evet abi.
Oo, şu görüntünün güzelliğine bakın ya. Arkadaş yok böyle bir şey ya.
Tuz.
Tabi tabi. Az bir şey pul biber de girebilirsin.
Tavsiye etmem ama.
E, o zaman atma.
Tamam.
Tamam, tavsiye etmiyorsan atma. Şimdi hazır. Doğru mu?
Şimdi, şimdi hazır. Bir de kızartmamı ister misin abi?
Evet. Aynen öyle.
Tamam.
Güzel bol kızarmış olsun. Çünkü o kıtırlığı çok keyif veriyor abi.
Eyvallah. Abi hoş geldiniz. Merhaba. Var abi var.
Şimdi
Kredi, kredi kartı geçiyor abi. Var.
Ahmet abi, e, Urfa kebabın böyle biraz daha böyle, yanlış anlama da boru kebabı gibi görünüyor.
Abi bu şiş, bu şiş, bu şiş patlıcan kebabı, Urfa kebabı domatesli kebaba özel şişler.
Şey mi?
Bundan olur. Başka şişten olmaz.
Ha, bundan.
Adana'nınki tek ya, Adana'nınki tek yassı şiş.
Tamam, bizimki yassı.
Adana'nınki tek yassı şiş.
Ha, vay arkadaş, bilmiyordum ha. Bak doğru. Şeyi biliyordum hani, e, işte patlıcan kebabının şişi ayrı, ondan sonra ciğerinki ayrı vesaire ama.
Ayrı. Çünkü kare olacak ki dört taraf pişecek.
Peki yaz kış var mı abi bu sende?
Yaz kış var. yedi yirmi dört.
Am-
İste, istediğiniz zaman var yani.
Şey peki domates kebabın öyle mi?
O da var. Aynı aynı yaz kış.
Yaz kış var.
Bunlar ana yemekler zaten full.
Anladım. Değil mi? Sürekli gidenlerin.
O hep var, hep var. Hı hı.
İnsanlar sana nereden ulaşabiliyor abi? Telefon numaran var mı?
Telefon numarası var.
Alalım abi.
beş yüz kırk üç iki yüz otuz sekiz yirmi iki altmış üç.
Sanırım hazır benimki.
Evet.
Tamam, şimdi kameramı hemen yiyecek şekilde hazırlayayım soframı.
Şöyle. Şöyle poşeti altına taktım.
Eline koluna sağlık babacığım.
Şöyle.
Ben müsaade edersen bir lezzet testine geçiyorum.
Afiyet olsun.
Sunumun bu şekilde. Limon koyuyorsun, biber koyuyorsun.
Aynen. Limon. Aynen bu şekilde.
Salata falan vermiyorsun.
Salata normal kebabın yanında falan veririm, patlıcanın yanında hiç tavsiye etmediğim için vermiyorum.
Anladım. Bu da bir tarz diyorsun. O yüzden vermiyorsun.
Aynen. Çünkü bozar. Salatalık, marul, lahana onlar patlıcan kebabına uymaz abi.
Ama yanında dün Guli amcam dedi ki
O yanındakiler kuşbaşı yediğinden dolayı vardı.
yok, ayran içeceğiz yine yanında.
Ayran
Tamam.
Ayran kola tavsiye etmiyorum.
Aynen öyle. Çünkü ayranın da çok başarılı. Açık ayran seninki.
Abi, abi köy, yo köy yoğurdundan.
Köy yoğurdundan. O zaman müsaade edersen abi ben bir tadıma geçiyorum.
Hatta Na Nazlı teyzeden alıyoruz, onun da reklamını yapalım.
Nazlı teyzeden alıyoruz. Tamam. Evet. Ahmet abi. Harika lezzetinin tadına bakacağım. Abi peki bu nereden aklınıza geldi? Normalde biliyorsun e, patlıcan kebabını şişte çekerler. Kabuğunu kendin soyar kendin yersin. Bunu dürüm haline getirmek nereden aklına geldi?
Abi ben bunu ömrüm otuz yedi hep vardı bundan yani. Hep böyle vardı.
Hmm.
Sabah e, hesaba vermedi abi.
Mükemmel bir lezzet ya. Dostlar, özellikle takipçim Bayram kardeşime çok teşekkür ediyorum. Mükemmel bir lezzet. İyi ki burayı tavsiye etti bana. Çok başarılı. Ahmet abi. Kaç gram et var abi burada?
Abi patlıcan kebabında yüz gram et var abi.
yüz gram var öyle mi?
Evet.
Ne kadar abi bu?
Patlıcan kebabın dürümü yirmi lira.
Bu yirmi lira.
Porsiyonu kırk lira.
Porsiyonu kırk lira.
Evet, aynı dürüme kattığımın iki mislisini servis olarak veriyorum.
He.
Porsiyon olarak veriyorum.
İkili çekiyorsun.
Evet.
Adana kebabın ne kadar?
Adana kebabı dürümü on altı, porsiyonu otuz iki.
Çok iyi.
Yine aynı şekilde dürüme yarım çift çift çift.
Çift çekiyorsun. Kaç gram var orada?
Orada da yüz elli gram var porsiyonunda.
Porsiyonda, he, o zaman dürümde yetmiş beş seksen gram kullanıyorsun.
Yani o civarda.
Ciğer?
Ciğer dört şişi on altı lira, on şişi kırk lira porsiyon olarak.
Hmm.
on şiş veriyor porsiyonda kırk lira. Yürek aynı şekilde, kuşbaşı aynı şekilde.
Peki abi bir şey soracağım.
Evet abi.
Ciğerin koyun ciğeri ama kuzu mu koyun mu? Yani şunu demek istiyorum.
Abi.
Bir, bir yaşında toklu derler ya. Öyle mi sizinkilerde? Toklu yani. Normalde hani doğuda biraz daha gencini tercih ediyorlar ya.
Abi al, aldığımız yer koyun da kesmiyor, hep kuzu kesiyor.
اشيلهم وصلتها ما عندي هيك
Evet abi.
Dostlar, böyle bir lezzet yok.
Abi bak oluyor bak. Ben sesini
Kesinlikle Ciğerci Guli'ye gelmenizi tavsiye ediyorum.
Şu an yüz yetmiş lira. O yüzden hariç. Yüzü verdim, düştüm, yüz yetmiş lira.
Guli dayı senin de eline koluna sağlık.
Buranın, biz buraya kaç tane?
Helal olsun yani.
yedi tane mi verdik? yedi kere yirmi beş, ayran yapalım.
Arkadaşlar,
yirmi lira.
tadı tuzu yerinde.
yüz yetmiş.
Patlıcanın resmen o mangaldaki közlenmiş kokusunu boğazımda hissediyorum.
üç yüz kırk lira abi, üç yüz kırk. Gel.
Şeyi şimdi
Et keza öyle çok güzel.
şey yetmiş lira.
Nane çok yakıştı içine.
Bir, bir dakika bekle şeker sana.
Abi kalsın şöyle.
O zaman başlayalım.
Tamam. Şimdi şey servis, servis şimdi sen servis dört kişilik o da mı
Masayı sofraya
Ekmeğinin kıtırlığı hele ya çok başarılı.
var abi? Servis dört kişilik mi kullanıyor? Beş kişilik. Beş kişilik servis mi kullanıyor?
Şimdi Adana'daki kebaplardan farkı da bu zaten.
Dört kişilik servis mi kullanıyor?
O da var abi. Şey çek abi, beş yüz çek, diğer kalanı.
Tamam, beş yüz çekiyorum.
Bizde bildiğimiz standart Adana pidesine, kebap ekmeğine iş, işlem yapılıyor biliyorsunuz.
Tamam. Kalsın, sen iki dakika sonra çek. Baba sen domatesli patlıcanlı kebap servis istedin değil mi abi?
İşte onu yağlayıp ısıtıyoruz ama burada bu tantuni pidesi gibi incecik pide gerçekten çok başarılı ve gayet de doyurucu.
Nereye gönderelim? Bırak, tamam hepsi. Al.
Hatta sarı şekli bile farklı.
Emre abi.
Ahmet abi senin sarı şeklin de farklı. Normalde kağıdı poşetin içine koyarlar.
Abi kağıt o zaman ıslanır, ekmeğe yapışır, ne olur?
Aynen öyle. Bu bile güzel bir mantık. Gördüğünüz üzere dostlar, poşet ekmeğin dışında, sonra kağıt var.
kırk yedi kırk yedi altmış.
Islanmasın diye.
Abi şuradan beş yüz çeker misin?
Bir, bir dakikaya kadar yaparım.
Bir bakayım gel.
Ha, bir bak, bir bak ya.
Hmm.
Yok abi, burası bizim yer.
Bir de limonlu deneyeceğim. Düden dostlar, düden. Şelale akıyor, düden. Oh.
kırk yedi. Tamam bekle.
Hmm. Limonlu da ayrı bir güzel.
Tamam.
Çektin mi abi?
Yok abi.
Tamam abi, benim kutu.
Ahmet abi,
Çekmiyorum, daha atmamışlar.
Benim şimdi ya zaten masadan kalk.
Evet abi.
domates kebabın ne kadar?
Aynı patlıcanla aynı fiyatta abi.
Hmm.
Şöyle.
Evet, kameraya doğru yaklaştırabilirsin abi, sana zahmet. İçine böyle elli elli yüz gram mı oluyor onlar?
Evet abi.
Anladım. Onu da böyle ekmeğin içine çekiyorsun.
Ekmeğin içine de çekebiliyorum, servis de yapıyorum. Şimdi zaten İnşallah abi.
Bir günde bir günde onu gelip yiyeyim inşallah.
Bekleriz abi. Herkes.
Ama yok, eline koluna sağlık. Hakikaten Mersin'de bence insanların senin tercih etmelerinin en büyük sebeplerinden biri bu. Yani ekmeğin, etinin tadı, patlıcanın ve bunları günlük közlüyor olman. Yani resmen o patlıcanın köz kokusunu şuramda hissediyorum ya.
Afiyet olsun abi.
Mükemmel, eminim domates de öyledir yani.
Yani şimdi pişerken abi bakarsınız.
Peki bu normalde Urfa'da meşhur olan bir şey mi?
Tabii ki Urfa'nın patlıcanı ya Temmuz'da Urfa'da patlıcan getirtiyorum. Biberini Urfa şeyi patlıcanını
Hmm. Öyle belli. Normalde yok bu.
o oradan getirtiyorum çünkü.
Yani kolay kolay bulunan bir şey değil bence ya.
Orada bir metrelik patlıcan çıkıyor abi. Şöyle şöyle patlıcanlar çıkıyor.
Bu sene de galiba çiftçiler döküyormuş, haberin var mı?
Urfa bilmiyorum da yani.
Patlıcandan şikayetçilermiş yani.
Benim haberim yok vallahi Bilgim yok. Yavuz abi hoş geldin.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Bana bir kebap etsene abi.
Tabii ki Yavuz abi.
Abi şöyle ya bakın bakın ya. Ya şunu göstermek istiyorum ya. Allah Allah. Hmm.
Bak yer yapalım ki ben öyle gayret.
Dostlar,
Ben biraz daha iş yap.
videoyu uzattım, kusura bakmayın ama Ciğerci Guli'ye muhakkak gelin. Burada hem Ahmet'i hem de babası Guli abimizi mekanını ziyaret edip bu harika lezzetlerin tadına bakın. Ahmet abi, izleyicilere son bir şey söylemek istediğin bir şey var mı?
Gönül rahatlığıyla buyursunlar gelsinler. Yani temiz. Kendimiz yiyormuşuz gibi yapıyoruz yani.
Aynen öyle.
Aynen. Kendimiz yani. İnsan kendine zarar versin.
Tıpkı sen yiyormuşsun gibi onlara da sunuyorsun.
Aynen.
Şöyle ya. Yemeğe bedava.
Evet sevgili dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hepsinden var YouTube kanalını takip etmeyi, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Ciğerci Guli'ye muhakkak uğrayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.